Gideyim bari Teddy'nin yanına ya.
Bu niye buraya geliyor ya?
Teddy amca, Teddy amca, benim babam nerede?
Ben ne bileyim senin babanı. Ne bileyim ne bileyim aa, ne bileyim ben.
Arkadaşlar şimdi gidip babamı bulmam için like atın.
Like atın.
Babasının adada cidden ona beyni beni devdin.
Arkadaşlar babam diyor ki beğen atın seni seveyim. Şimdi gidiyoruz ve Bebek Pandi'yi çağıracağım ben şimdi. Hazır mısınız? Bebek Pandi'yi çağırıyorum. üç, iki, bir. Geldim işte, geldim buraya. Ne oldu şey bebek araba? Bebek Pandik, sana bir şey söylemem lazım. Senin baban nerede? Benim babam orada yatıyor işte.
beş dakika B O Y U N C A konuşurlar.
Nerede yatıyor? Orada diyor yok kardeşim. Dur o zaman hadi gidelim. O zaman. Hadi bir babama sorayım. Hadi sor hadi. Soruyorum babama. Görüşürüz. Baba. Hı? Ee, şeylere dışarı çıkabilir miyim Bebek Pandik'le?
Tutamazdı.
Neden?
Belki ben de de bilirim.
Aa, arkadaşlar babam izin vermedi. Babam izin vermesi için like atın. Babam uyuduktan sonra gideceğim, merak etmeyin. <laughs> Arkadaşlar babam uyudu. <laughs> Gördüğünüz gibi hadi. Uyudu. <laughs> Gidiyorum ben. Bebek Pandik dostum, gidebiliriz hadi. Gidelim o zaman. Buradan çıkmamız lazım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi topu aldım. Eğer gol atarsam e, bana like atıyorsunuz, tamam mı? Hı? Olamaz ya. Arkadaşlar ya. Hepsinin yüzünden like atmadığınızı girmedi. Sesler geliyor. Hayır. Hayır. Oradaki ne? Abi vardı.